Beşli silah çantamız. Bunun tasarımını Amerika'ya satabilmek için yaptık. Burada özellik nedir? İstediğiniz boy tabancalarınızı ve şarjörlerinizi yerleştirebilmektesiniz. Bu 4+1 bir çanta. Ne demek? Eğer 5 silahınız yok, 4 silahınız var ise 5. kısmı buradan sökerek kendinize bir aksesuar alanı oluşturabilmektesiniz. Tekli bir tabanca çantası. İki katmandan oluşmakta. Bu şekilde hazır kesimleri yapılmış bir köpük. Tabancanız sub compact, compact veya full size ise üzerinde red dot, altında fener kısmı var ise istediğiniz kısımları kendi tabancanızın şekline göre bu şekilde çıkartarak organize edebilmektesiniz. İki tane tabanca için uygun alanlar aynı şekilde kesilmiş durumda. Yine alt kısımda 2 paket mermi, 4 adet şarjör ve temizlik kiti içinde alanlar oluşturulmuş durumda. Gökçeler Makine Limited şirketi 10 yıl önce Alp Havacılık ve Nurol Makine ile giriş yaptığı savunma sanayine, Nurol Makine için TOMA, Ejder Yalçın, Yörük, Ilgaz, silahlı taktik zırhlı araç parçaları üretimi ile devam etmektedir. Firmamız Aselsan Sivas Hassas Optik'in destekleriyle 2017 yılında plastik taşıma çantaları üretimine başlamış olup, firmamıza ait BörüCase markası ile 9 farklı modelde birçok renk seçeneğiyle üretimini yapmaktadır. Başta ülkemiz savunma sanayi öncü firmaları olan Aselsan, Aselsan Hassas Optik, Baykar, BMC, Canik, STM, Roketsan, Üçeus, Transpower gibi firmalarımız ürünlerimizi projelerinde kullanmaktadırlar. Amerika Birleşik Devletleri Chicago'da kurduğumuz Börü Tactical firmamız ile ürünlerimizi Amerika Birleşik Devletleri'ne ihraç etmekteyiz. BörüCase markası ile başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Danimarka, Arnavutluk, Çekya, Irak gibi ülkelere ihracatlarımız devam etmektedir. Tasarımını ve plastik enjeksiyon kalıplarını firmamız bünyesinde yaptığımız çantalarımızın müşteri istek ve beklentilerine göre yeni modellerini 2023 yılında da ürün portföyümüze katmaya devam edeceğiz. IP67 bildiğiniz üzere 1 metre suyun altında yarım saat su almama özelliğidir. 1810G ise 120 santimden defalarca düşme testine tabi tutulmaktadır. Çantalarımız savunma sanayinin yanı sıra medikal sanayi ve test cihazları sanayinde de kullanılmaktadır. Kısacası değerli gördüğünüz Değer verdiğiniz, uzun süre saklamak istediğiniz, sevk etmek istediğiniz değerli eşyalarınızı bunun içerisinde güvenle saklayabilirsiniz. Savunma sanayine bildiğiniz üzere Alp Havacılığa Boeing 787 parçası üreterek başladık. Akabinde Nurol Makina ile tanıştık ve 10 yıldır onlar için tomaların ön buldozer kısımlarını ürettik. Şu anda Ejder Yalçın, Yörük, silahlı taktik araç, zırhlı araçların kapı aksesuarlarının tamamını, işte araç içerisinde bulunan mekanik parçalarını montajlı, boyalı bir şekilde verilen teknik resimlere ve kalitesine göre teslimatını gerçekleştirdik.